Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a değerim ne kadar efsanelere hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Patatescan.
S Slimani.
Nasılsın Patatescan?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın abi?
Sağ olasın, ben deyim kardeşim. Kaç like bekliyoruz?
7000.
Gençler 7000 like fırtına öbelerinden bekliyoruz. O kadar taraftar yok ama 20.000 like da Şaplaksi taraftarlarından bekliyorum. Boom direkt örneklerimiz geldi. Bugün Emrecan'la 21. yüzyılın efsaneleri, yani hangi efsane daha pahalıydı oynayacağız. Emrecan yine kaybedeceksin. Hazır mısın kardeşim?
Abicim sen en son kaybeden ben değildim bu arada. Sendin.
Hayır, en son ben yendim.
Ne?
Tamam, bir hatırlayamadım. Hadi başla.
Ben yendim. Hadi o zaman bekle. Adrian Mutlu mu? Abi, efsaneler tabii ki de Gilardino.
Gilardino Mutu.
Lover.
Yani lover dedi Emrecan'ım 25 milyon Mutu.
Biliriz baba.
Ve Sergio Agüero.
Oo, 75 milyon. Hayır.
Hayır dedi Emrecan. 80 milyon geldi 2018 Agüero.
Oy, görüyor musun?
Didier Drogba 2008.
Aba. Aba 70 milyon Lover.
Ben de lover derdim. 40 milyon çünkü gençler. Yıllara da bakmak lazım. Eskiden para daha değerli olduydu.
Bu arada bunda beni yemin ederim yenemezsin Ümit abi.
Walter Samuel.
Lover. Bunda beni yenemezsin abicim.
Görüşeceğiz.
Görüşüyoruz şu an, gel.
Gençler Emrecan'ın skoru 4. Yukarı solda yazıyor.
Aha dozer.
Adriano.
Buna 10 milyon bile çok.
Kral.
10 milyon bile çok da hayır da geçsin hadi hayır.
35 milyon Adriano.
10 milyon, 10 milyon bile çok buna.
Ağlama.
Oo baba hayır 75 milyon.
Zlatan Abrahamovic. Uy, 46 milyon.
Ama
Patates iyi başladı.
düşünüyorum artık dur.
Mascherano 2012.
32 milyon dün gibi hatırlıyorum Lover. Bak.
30 milyon.
Abi eski futbolcu.
Ve David Villa.
Oo reis tam 70 milyon. Hayır.
Bakıyoruz 50 milyon. Gençler çok kolay geliyor bu arada.
Olur. La çıldırma abi ağlama. Lover'da geç ya.
Joao Moutinho.
Lover'da geç abim. 2013 ama ya.
30 milyon.
Güzel. Ay of tekte ya.
Dani Alves.
50 var. Bu sağ bek 50-60 hayır.
Hayır dedi Emrecan. 36 milyon.
Aman.
6 milyonla yırttı. 10 puan oldu Emcan. Claudio Pizarro.
Lover.
12 milyon.
Yeah.
Ve Mesut Özil 2013.
Oo hayır. Hayır tabii ki de reis.
50 milyon. Kardeşim rekorumuz 20'ymiş bu arada.
Dünya Lover'da geç abim.
Pernambucano Juninho.
Ha Juninho.
Juninho'yu nasıl hatırlayamadım lan?
Ama 2006 Lover.
Juninho 18 milyon.
Bu frikikçiydi değil mi bu?
Aynen. Cristiano Ronaldo 2014.
Saygı duruşunda durmamız lazım ilk önce bir.
Hayır. Reis'e selamlar buradan.
Hayır dedi Emrecan. 120 milyon. 14.
Saygı duruşunda durduk. Saygı duruşunda durduk zaten.
Cisse 2004.
Ya bu ne la? Lover abi hakaret olarak sayılır mı?
20 milyon. Hocam artık bir zor ver şuna ya. Aha bu çok zor. Mats Hummels 2018.
Hayır.
60 milyon.
2018 diyor abim.
Oğlum bu Dortmund'da parladığı yıl. Marquez.
Lover. Lover. Dünya rekoru geliyor Emrecan'dan.
17 oldu. Oha. Gareth Barry.
Bu olmadı işte ya.
Güzel güzel.
Hayır.
Hadi lan.
11 olma lan.
Ya yapma be. Bala bak ya.
Of, ağlama be abi.
Diego Godin 2016.
Godin hayır. 35 milyon.
19.
Rakam bile söylüyorum ağlama. Ve dünya rekoru gelsin mi Emrecan'dan Lover?
Fabio Quagliarella.
Ve dünya rekoru geldi Emrecan Baba'da.
Hayır şu an ortak oldun rekora.
O zaman gelsin dünya rekoru. Hayır da geç baba.
Mario Gomez 2012.
Hayır da geç.
21.
Ya videoyu bitireceğim mi abi birazdan?
Francesco Totti 2007.
Ben yanınca bitireceğim değil mi videoyu?
Kardeşim daha ben başlamadım ki.
Totti hep Roma'da olduğu için bunun bonservisi hep düştü mü ki ya? Hayır de hayır.
İşte bu. 21'de patladı.
Hadi geç 21'e.
Emrecan çok iyiydin ama ha.
Hadi geç 21'e. Hadi geç 21'e.
Gençler, Emrecan bayağı yukarıya çekti çıtayı.
<clears throat> Baba bir efsaneler bizden sorulur. Hadi yan şimdi.
Roy Makaay 25 milyon. Luca Toni 2007. Hayır. Bak ne kadar zor geldi bana.
Abi. Nezo ağlama hemen ya.
Arda Turan 2015.
Al.
Sacha Boey 25 ile rekor Galatasaray'ın, o yüzden lover olması lazım.
Reis.
Ama Atletico'dan Barça'ya satıldığı an.
Abi Atletico abi ne alaka evet.
Hayır. 35 milyon.
Baba burada reis var.
Ne kadar zor geliyor lan.
Türkiye'nin.
Wayne Rooney.
Abart o bayağı zor ha.
Hayır.
Çok zor. Çok zor.
65 milyon.
Çok zor ha.
Emmanuel Adebayor. Lover.
30 milyon.
25 milyon. Hadi hocam. Florent Malouda. Şuna bak ne kadar zor geliyor.
Yandın.
Kafa kafaya ya.
Yandın abi ya ağlama ya.
Ama lover diyeceğim. 20 milyon.
Burada bari ağlama la.
Ağlamak senin ikinci adın.
Bak orada 21 yazdırdım sana.
Oy, Ricardo Quaresma 2008. Hiç hatırlamıyorum ya.
Ama bizim değil baba bu.
Var mı ki?
Nasıl hatırlamıyorsun? Burada şeyden gidiyor.
20 milyon.
Neydi la?
Nereye gidiyor?
Porto.
Bence hayır ya. Oh! Anne. Frank Lampard. Hayır. 45 milyon. Eric Abidal 2010. 45 milyon yoktur ya.
Vardır.
20 milyon. Ne oldu lan, yine patladın işte.
Ya hadi bir yan abi hadi ya.
Ama sana çok iyi geldi. Aha.
A kopya. Sana da kopya geldi.
20'den fazla vardı Mascherano.
Sana da kopya geliyor.
30 milyon.
Ve oy, saygı duralım.
Ya baba duyduk biz. Duyulması gereken adamı duyduk.
Şişko Ronaldo. Ya futbol şu adamı getirmiyorsun ya, tarihin en büyük efsanesini.
Burada selam. Harbi la. Harbi dava küsler mi acaba la?
Pele de yok. Maradona var ama Pele de yok. Hayır tabii ki gençler.
Harbi la.
45 milyon, o zamanın 45 milyonu şu anın 450 milyonu.
Harbiden.
Rafinha yoktur 45. 12 milyon.
Ya gelen sonra hadi bir 20 ol adamıyorsun zaten.
Carlos Tevez 12 asla değildir kral. 40 milyon.
Bu Ankara Gücü'ne gelecekti bir ara ya.
<laughs> Oy, eski Fenerbahçe'de de oynadı Diego 2009. Yoktur 40 ya.
Lover abi tabii ki. Tabii ki Lover. Düşünme abi bunu.
20. Bak benimle konuşma. Böyle manipüle etme.
<laughs>
Shorts'larda da aynısını yapmışsın.
Oo.
Lukas Podolski gençler 2013.
Oo.
2013 arada 4 yıl var. Enflasyon. Ama hiç o kadar ünlü oldun mu ya?
Dolarda enflasyon.
Sen ne derdin?
Abicim ben tabii ki de 60 milyon derdim.
Ben lover diyeceğim.
Yandın.
İşte bu be. Çok kritikti. Görüyorsunuz gençler işte bilmiyor görmüyor. Arjen Robben.
Ya gelen soruya bak ya.
Hayır. 40 milyon. Hadi hocam lütfen.
Ribery ver hocam. Ribery ver.
Edin Dzeko 2012.
50 vardı ya.
Aga gençler Dzeko 40 milyon etmemiştir ya.
50 vardı abi.
Oo. Oo. Joaquin yoktur.
Ya.
Oy! 4 milyonla.
Gelen sorulara bak.
Hocam pahalı birini... Burak Yılmaz mı? 2013 Burak.
Galatasaray tamam. Galatasaray.
Yoktur lan 28 milyon olsa bilirdik.
17. 17.
18 milyon. Hadi hocam pahalı biri gelsin.
Ya.
Eto. Hayır 42 milyon. 2 daha lütfen. Dani Alves. Kaç lira?
Ya.
Bir yardım et abine.
Hiç söylemeyeceğim. Hiçbir şey söylemeyeceğim.
Ya oğlum bu civardaydı. Sen demiştin ki sağ bek hayvan gibi pahalı olur. 30-40 milyon demiştin ama Eto da 40 milyon.
<laughs> Hadi abi.
Ya hayır diyeceğim.
Hadi abi. Yandın işte. Asla benim rekorumu kıramazsın. Unutma Zıbabo.
19'da bu yapılmaz ya. 2 kala ya.
Asla benim rekorumu, asla benim rekorumu kuramazsın Zıbabo.
Ya 2 kala bu yapılmaz ya.
Asla abicim.
Sen ne derdin?
Kaybetmeye mahkumsun. Kaybettin abim, kaybettim desene bir kere hadi.
Burada oğlum daha bir ne oldu daha dur.
Ne dur ya, geçemiyorsun işte.
Sen bir daha mı yapacaksın ben mi?
Lover.
Sen mi yapacaksın?
Evet, sıra bende.
Tamam. O zaman sen ben bitti. Carvalho.
Ya bu ne?
Hadi.
Lover. Lover. Tamam sayılmaz.
Za! <laughs> Hayır umurumda.
İlk soru sayılmaz. Sana da gelir bak.
Zerre umurumda değilsin.
Bak senin de başına gelir.
Zerre umurumda değilsin.
Gel.
Hayır diyoruz gençler.
Geçemeyeceksin.
Bu sefer geçeceğiz.
Geçemeyeceksin. Geçemeyeceksin zaten.
Hızlı hızlı yapacağım. Hızlandırıyoruz. Peter Crouch Lover.
Nasıl 12 lan?
João Moutinho. Hayır. Gönder hocam, gönder hocam, gönder hocam, gönder hocam.
Hızlı bakma bakma artık hadi ya. Hızlı.
Diego Lover.
Aa, gelen sorular geliyor, sayılmaz zaten bu.
Oha! 1 milyonla bildim lan.
Hah. Harbi lan.
Frank Ribery hayır. 50 milyon. Oha 2010'da 50 milyon ne demek lan?
Reis sol ayağın mucidiydi.
Mascherano o kadar yoktu. 30 milyon. Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam.
Mascherano araba değil miydi ya?
Daniel De Rossi o kadar yoktur.
İşte bu. Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Patladım.
Hadi bay patlarız.
Gençler. Günün kazananı Emrecan. O zaman beraber bir de rekor deniyoruz.
<laughs> Günün kazanı. Yo ben kazandım abicim ya.
Tabii sen kazandın.
Ben seninle... Tamam ben rekorumu geçmek istemiyorum. Yok.
Ya bir boş yapma oğlum.
Yok.
Gençler, Emrecan bir daha yap dedi. Hadi bakalım. Sergio Ramos hayır.
Rekorumu geçmemi istemiyorum çünkü.
50 milyon.
Ben yardım etmeyeceğim.
Mark Van Bommel Lover. Bakıyoruz gençler.
Oradaki 21'i 21 de o bittim.
Deco hayır.
Ya.
2007 Deco. Arturo Vidal 2014. Hayır. 45 milyon kral bir aralar neydi be?
Nasıl lan? Barcelona'dan.
Karim Benzema tabii ki hayır. 2016.
King.
60 milyon.
King.
Lewandowski 2018.
Oo! Baba 75 milyon.
Var mıydı lan o kadar?
Tabii ki vardı. Düşünme abi bunu ya. Köpek balığı gibi olmuş saçım.
90 milyon.
Var mıydı lan o kadar diyor. Yazıklar olsun sana ya.
Pepe Lover tabii ki 2007 yıllarda.
Lewandowski hakkında düşüncene çok üzüldüm. Yazıklar olsun abi.
Hayır oğlum, parayı hayal edemedim. Emmanuel Adebayor 2009. 30 var mıydı? Bence yoktu ya.
Vardı abi forvet.
25 milyon. Puh sana lan. Şimdi bana bu kadar kolay geldi, 21 yaptı ya.
Tamam 30 var sonuçta. 25'te 30 arasında ne var?
Allah Allah.
Abi Thiago Silva.
Beleşcan. Thiago Silva çok iyi ya. 2014 Khedira vardı be.
Oo, Dos.
<gasps>
Dos Khedira. İşte beni geçemezsin abicim.
Sen ne derdin?
Beni geç. Ben tabii ki diğeri derdim.
Ya sallama, sen de hayır diyecektin.
Ya. Abicim 21 yaptım. Kabul et kaybetmeyi hadi.
Son.
Ya hayır.
Son oğlum. Gareth Barry.
Ben yapacağım o zaman dur. Yap hadi.
Hadi.
Yap sen yap.
Lover.
Geçemediğini kabulleneceksin.
Tam kabul edeceğim zaten. Biz senin gibi ağlamayız oğlum. Mexes. Lover.
Hayır.
Mexes kim la?
Nasıl tanımazsın ya? Aston Villa'nın efsanesi.
Tanımıyor.
Aston Villa'nın efsanesi nasıl tanımazsın? Yaz oraya hayır. Hızlıca bir 22 yapayım sana dur.
Yazdım hayır.
Bir 22 yapayım sana hızlıca geç dur.
Meireles eski Fenerli.
Hayır. Hayır.
<laughs> Ya bala bala bir 21 yaptı orada var ya.
Yapayım mı bir daha?
Sıra bende, kes lan.
Hayır. Hayır. Hayır.
Xavi ben yapıyorum şimdi.
Hayır ya. Sen 3 kere yaptı, sıra bende.
Bilemedim daha yeni.
Sıra bende.
David Luiz.
Lover. Lover.
Lover.
Hemen söylüyorum hızlıca 3 saniye geçmeden.
Luca Toni.
Lover. Lover.
Evet. Oha 2 milyon.
Amanın bir de buçuğu var bir de.
Andrea Pirlo.
O hayır reis selamlar.
36 milyon.
Çok az lan.
Ama prime zamanı geçmiş herhalde. Shevchenko.
Aba bu da sorulmaz ama ya.
Hadi.
Hayır. Hayır.
51 milyon.
Andriy Shevchenko.
Buffon.
Astır ya.
Çok zor.
Hayır.
Ben de hayır derdim. Aa, nasıl ya?
Ya. Ya işte yalan makinesi bu abicim. 21'i geçemez kimse.
Gençler, görmüş olduğunuz gibi rekoru Emrecan yaptı.
21'i benden başkası geçen. Reis.
21 yaptı. Harbiden de çok iyi oynadı. Gelmiş geçmiş bütün rekorlarımızı kırdı 21 ile.
Harbi lan. Bir ilk turda bir de.
Biraz da ballıydı. Çok güzel geldi ama bir de bazı çok kritik yerlerde de bilip devam ettirebildi gençler.
Ya ağlama ya.
Ben de 19 yaptım. 2 kalmıştı yakalamama ama 19'a 21'e 19 Emrecan yenmiş oldu. Tebrik ediyoruz. Kapışmada yenemiyor, bari burada yendi.
Allah razı olsun. Bari burada kabul et yenilmeyi. Hadi abim.
Gençler, daha fazla için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara yazın bakalım. Gelecek bölüm hangisini yapalım? Süper Lig, Premier Lig, şimdiki en değerli oyuncular, FC 24 falan var. Yorumlara yardırın gelecek bölüm hangisi gelsin. Buraya koyduğumuz videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Piu.